Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Bugün böyle mutfaktan açılış yapmak istedim. Ee, mutfak turumdan sebep tanıyorsunuzdur. Şöyle e, tezgahın üstünde akşamdan yıkadığım bulaşıklarım var. Onları kurulayıp kaldıracağım. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Sonra benim arka tarafta bir tane daha buzluğum var. E, mutfağın dışında. Onun e, raflarını çıkartıp onları yıkayacağım. Beraber yapalım istedim. Umarım severek ve beğeneceğiniz bir video olur. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı da unutmayın lütfen. Beraber başlayalım mı? Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Ramazan hazırlıklarına başladınız mı? Malum önümüzdeki günlerde başlayacak inşallah, Allah izin verirse. Siz de mi böylesiniz? Böyle tezgahın üstü dolu dolu olduğu zaman benim ruhum daralıyor. Hiç sevmiyorum yani. O yüzden buraların böyle hep derli toplu olması gerekiyor.
Ben buzdolabının parçalarını yıkadım. Elimde bu şekilde e, karbonat var. E, buzdolabını içini temizlemek için bundan koyacağım. Şuraya leğenime suyumu da hazırladım. Bir kaşık yeter herhalde diye düşünüyorum. Normalinde ben sirkeyle siliyordum. Bugün de böyle bununla silmek istedim. Şu kadar yeter diye düşünüyorum.
Şöyle bir tane de bez, bir tane de kurulama bezi alıyorum ve buzdolabının içini silmeye gidiyorum. Ben buzdolabımı temizledim. Raflarını da yerleştirdim. Güzelce kuruladım. Böyle alt kısımda et türü şeyler, sucuklar var burada. Bu rafımda böyle sebze. Bu şekilde. Benim bu dolabım tabii ki mutfaktakinden biraz daha büyük, derin. Şöyle e, raylı sistem şeysi var, regalı var, rafı var. Böyle tertemiz misler gibi oldu Ramazan öncesi. Bir hazırlık dedim, içi boşken fazla eşya yoktu. Alışveriş öncesi dedim güzelce temizleyeyim. Misler gibi oldu. Böyle. Dediğim gibi biz böyle e, yavaştan Ramazan hazırlıklarına başladık. Bu şekilde söylemiştim zaten e, geçen videolarımda. Böyle dekorasyon ürünleri almıştık. Onları böyle uzaktan çekim yapacağım. Çok tatlı gözüküyor. Bir de kapı girişinde süsümüz var. Onu da göstereyim. Işıklar bir de bu şekilde sabitleşiyormuş. Böyle sabitledim. Bu şekilde de güzel. Ben çok beğendim. Kapı önüne koyduğumuz süsümüz de bu şekilde. Bunları Temu'dan almıştık. Allah'ın izniyle kavuşmayı nasip eder inşallah.
Siz de yaptınız mı kendinize kahve? Ben her zaman temizlik sonrası böyle kendimi ödüllendirmek için kahve yaparım. Gelin beraber içelim. Tekrar yüz yüze gelebildik. Hele şükür kavuşturana. Şöyle bir yudum suyumdan alayım. Siz de yaptınız mı kendinize kahve? Ben mutlaka temizlik sonrası böyle bir kahve yaparım. Sabahları e, kahvaltıdan sonra hmm, Nescafe yapar içerim. Böyle öğleden sonra da <clears throat> bir tane böyle Türk kahvesi, yorgunluk kahvesi, motivasyon kahvesi, ne derseniz deyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Arada böyle kendimize ödüllendirmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Biraz sonra da e, mercimek çorbası yapacağım. Yanına da e, dünden kalan biraz et, etimden var. Diyorum biraz pilav yapayım. Ama pirinç pilavımı, bulgur pilavımı ona karar veremedim. En son bulgur pilavı yaptım diye hatırlıyorum da. Pirinç pilavı yaparım herhalde. Öyle bir de e, bu alt katın lavaboları silinecek. Oraları sileceğim.
Vallahi e, <clears throat> yarın ve yarından sonra belki vlog çekemeyebilirim. Merak edersiniz diye söylüyorum. Merakta kalmayın lütfen. Yarın e, bayağı bir yoğun bir gün olacak. Dışarıda işlerimiz var. O yüzden çekebilir miyim, çekemez miyim bilmiyorum yani. E, Perşembe günde e, ortopedide kolumdan dolayı randevum var. Vallahi ne diyecek bilmiyorum. Eşime mesela kortizonlu iğne yaparım dedi. Çok ağrıyorsa. Bana ne diyecek bilmiyorum. Çünkü eşim de sadece bir yerinde mi? Hat- tam hatırlamıyorum da sanki bir yerindeymiş gibi geliyor bana. Yırtık vardı ve onda artroza, kireçlenme e, vardı. Benimse e, ön tarafımda, buramda ve e, kürek kemiği mi deniyor? Galiba kürek kemiği. Orada e, yırtılmalarım var ve bende de kireçlenme var, artroza var. Tabii bunun büyüklüğüne göre herhalde bakıyorlar. Bilmiyorum tam nasıl detayına. Perşembe günde orada randevum var. Bilmiyorum hani e, ameliyat der mi? Bana da mı iğne der? İğne derse yaptıracağım zaten. Yani çünkü ağrısı gerçekten dayanılmaz. Ama eğer ameliyat derse bilmiyorum şimdi e, yani fizik tedavideki bayanlara söylediğine göre altı hafta bu şekilde e, buramda böyle yastık oluyormuş. altı hafta bu şekilde tutuyormuşsun. Gece bile onunla yatıyormuşsun. Düşünün yani. E, bilmiyorum. Önümüz Ramazan. Nasıl olur, nasıl gider? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ee, erteletebilirsem eğer ameliyat derse diyorum ben. <clears throat> Ramazan'dan sonraya kalsın. Çünkü yani e, Allah nasip ederse yani biz hepimiz e, niyetleniyoruz, oruç tutuyoruz. Ve ben bundan mahrum kalmak istemiyorum. Bakalım. Öyle ya. Biraz önce de e, ben mutfak e, buz, buzdolabını temizlerken kızım da Ramazan e, için aldığımız şeyleri taktı. Gerçekten çok güzel oldu. İnsan birazcık daha böyle motivasyonu artıyor. Ben seviyorum. İnsanın kendini daha önce hazırlaması güzel yani. Bedenen.
Ee, <clears throat> Valla ben de böyle Ramazan öncesi böyle pek hazırlık yapıp da buzluğa bir şeyler atmam yani. Her şeyi taze yap, yap yaparım. Yapmak isterim daha doğrusu. Sahurda olsun, e, ne bileyim işte akşam yemeği olsun, iftarda. Her şeyi taze taze yaparım. Nasıl olsa derim evdeyim yani. Niye olmasın? Öyle. Bilmiyorum bugün ne kadar bir videom çıktı. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.